Evet. Öncelikle Cumhuriyet Bayramımızı başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün şehitlerimizi canı gönülden kutluyorum. Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Bugün geldiğimiz noktada öncelikle yetmiş dokuz meclis üyemizle birlikte devam edeceğiz. Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır. Bunu unutmayalım. Gözü bir anda aldığı zaman oradaki seçim kurulundaki bir arkadaşın bir şüphesinden dolayı o biraz tedirgin oldu. Ben sandıklara bakalım burada bir sorun var dedikten sonra bu olay oldu. Eğer olmasaydık belki biz burada olmayacaktı. Hak etmeyenler burada olacaktı. Şunu şundan söylemek istiyorum. Bu bize Trabzon'a yakışmaz. Ama bilsinler ki Trabzon'da atalarımızdan öğrendik. Bizim Trabzonlar mert delikanlıdır. Allah razı olsun, biz elli, elli bir kişiyle, elli kişiyle geliyorduk. Her zaman öyle söylüyorduk. Bize destek veren, canı yürekten destek veren altı yedi kişi arkadaşımıza çok çok teşekkür ediyorum. Bu işte Trabzon'dur. Biz bunları tebrik ediyoruz arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Bu, bu koltuklar gelip geçici, ben de burada kalmayacağım. Ama bilsinler ki biz buraya çalışmak için geliyoruz. Burası bizim iş yerimiz değil. Biz buraya çalışmak için geliyoruz. Hep birlikte çalışacağız. İnşallah. Teşekkür ediyorum.